Babacığım. E öyle üzgün bakma. Bak sana kurabiye yaptım. Üstelik güzel haberlerim de var. Avukat tuttuk.
İstemez. Ben artık buradan çıkmak istemiyorum.
O ne demek öyle ya?
O ne demek öyle? O ne demek öyle? Sen onu git Kerem Asteğmen'ine sor. Demek aşıksınız ha birbirinize. Hiç öyle bakma yüzüme. Ben aslında bir süredir farkındaydım. Cebinden bir kağıt çıktı. İçinde de ben sana aşık oldum yazıyordu. Demek aşığın Kerem Asteğmen'miş. Hey, artık ben içerideyim nasıl olsa. Kerem Asteğmen terhis olunca sen de çeker gidersin Elmalı'dan onunla beraber.
Baba yok öyle bir şey. Ben seni bırakıp hiçbir yere gitmem.
Yok vallahi hiç dert değil yani. İşte görüyorsun ben burada oturuyorum, bir yere gitme şansım yok. E bu tabii senin için çok iyi. Canına minnet. Dışarıda artık Asteğmen'inle beraber rahat rahat görüşürsün küçük hanım.
Şirin Hanım. Evet. Konuşmuşsunuz babanızla. Tamamen yanlışlıkla. Gerçekten tamamen yanlışlıkla oldu.
Doktor, gözün aydın, sana hasta çıktı.
Ya komiserim iyiyim ben. Bir şeyim yok benim.
Sus hadi sus. On metreden duydum sesini. Burktun işte bileni. Doktor.
Tamam alalım böyle.
Komutanım bir merhem sürsek yeter. Öyle abartılacak kadar bir şeyim yok.
Karışma sen. Doktor ne diyorsa o.
Aynen karışma sen doktor işine. Geç. Hadi bakalım.
Çıkaralım botunu.
Çıkaralım botu. Komutanım, siz evli ya da nişanlı değilsiniz değil mi?
Hayır.
Güzel. Sevgili falan?
Hayır, ne oldu?
İyi, daha güzel.
Kendisinin baldızı var da herkese yem olmaya çalışıyor. Kendisi bizim mahallenin çöp çatanı olur.
Öyleyim, uyum kursun.
Ozan Caner.
Uzan Caner.
Kazıların başlaması iyi oldu. Birçok kişiyle temasa geçebiliyorum. Herkes yardım etmek istiyor.
Buranın insanı böyledir. Dışarıdan gelenlere kucak açar.
Özgürlüğü hak eden bir halk. Biz de onlara haklarını vereceğiz.
Öyle ya da böyle. Bu insanlar devleti çok sever. Hatta devleti ailelerinden bile önde tutarlar.
Şimdi öyle. Ama yarın öyle olmayacak. Bunu biz bozacağız.
Bu öyle kolay değişecek bir şey değil.
Ziya, büyük değişiklikler ani olur. Devleti önce zayıf gösterirsin. Sonra insanların ona duyduğu güveni bozarsın. İnsanların canlarını, mallarını tehlikede olduğunu hissettirirsin. Sonra da yardım elini uzatırsın, bir bakmışsın bir anda her şey değişmiş.
Bu beklediğimizden zor olacak.
O akşam gibi olaylar yaşarsak zor olur tabii. Nizamoğlu'na karşı bir şey yapamadın.
Bazen beni çok hafife alıyorsun sen Jennifer. Sence Nizamoğlu'nun geleceğini bilmiyor muydum ben?
Bir anda salona ne kadar girdi Nizamoğlu. Yani bilsen izin vermezdin.
Bilakis eğer oraya gelirse kapıda bekletmeyin, içeri alın dedim.
Niye böyle bir şey yaptın ki?
İleride anlarsın. Bak kim geliyor.
Hoş geldiniz Barış Komutanım.
Hoş bulduk. Sizi Yiğit Yüzbaşı ile tanıştırayım.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Herkes sizden övgüyle bahsediyor. <laughs> Tanışmak bugün neymiş?
Teşekkürler.
Sen mi geldin?
Anlamadım.
Çalışmak için seni mi gönderdiler?
Ha, evet. Çalışırım ben.
Biz beş kişi istedik, göndere göndere bir kişi göndermişler. Şuradan baretle yeleği al gel, çalışmaya başla.
Yiğit Yüzbaşı'mı buranın güvenliğini sağlaması için görevlendirdim. İstediğiniz her türlü desteği alabilirsiniz kendisinden.
Ne güzel düşünmüşsünüz. Çok teşekkür ederim.
Ben belli aralıklarla buraya uğrayacağım.
Ben ve ekibim size her konuda yardımcı olmaya açız.
Teşekkürler. Müsaadenizle ben bir alanı gezmek isterim.
<laughs> Tabii buyurun. Ben gezdireyim size.
Komutanım.
Toplantı moplantı yapıyormuşsunuz ya Cevran. Haberimiz olsaydı biz de gelirdik.
İyi haber tez yayılırmış komutan. İnsanların huzursuzlukları vardı. Oturup konuştuk. Sakinleştirdik onları. Fena mı ettik?
İyi etmişsiniz de keşke önce bize gelip söyleseydiniz huzursuzluk sebeplerinizi. Daha yeni iki tane gencecik canı toprağa verdik. Sizler burada güvende yaşayın diye hayatlarını feda ettiler. Bunları da konuştunuz mu toplantınızda?